Evet. Faruk Köse. Şu anda beraber ekrandayız.
Evet.
Evet. Nereye gidiyoruz? Şekere gidiyoruz.
Ahmet Çelik'in şekerine gidiyoruz. Evet.
Ahmet Çelik'in oğlunun.
Oğlu.
Okay Çelik kardeşimizin şekerine gidiyoruz.
Evet.
Sen düğüncü başı sen misin?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Ha.
30 seneden bende.
30 seneden beri. Maşallah maşallah. Evet. Dayım Faruk Köse.
Evet.
30 seneden beri bayrağı Faruk Köse taşıyor. Artık bu da zamanı geldi devredecek herhalde.
Evet, aynen öyle.
Hadi bu şurası mı ilerisi mi?
Ya, geldik.
Evet geldik, az kaldı. Birazdan şekeri göstereceğiz. Adet olduğu üzere kız ve erkek tarafının ziyaret edilir. Orada bazlamaçlar, tatlılar, börekler, dolmalar. Güzel bir eğlenceli program. Düğünden bir gün önce oluyor bu program bizim bu yörede. Şimdi dönüyoruz programa. Evet Okay kardeşim.
Evet.
Bütün
Islandık. Şekere gelen ıslanır.
Evet Okay kardeşim kendisi oluyor.
Evet.
Allah hayırlı eylesin.
Allah razı
Şu anda canlı yayında bütün dünya sizi izliyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bugün de sana nasip oldu.
Evet.
Evet.
Bütün dostlarla, arkadaşlarla beraberiz.
Allah razı olsun.
Bizim en mutlu günümüz. Hep beraberiz.
Hadi inşallah hayırlısı olsun. Evet. Geldik.